E, Türk-İş e, bu hafta için bir açıklama yapmıştı. Vergide adalet ve ücretler için konuşuyor Ergün Atalay, bakalım.
Örgütlendiğin zaman Türkiye'nin her yerinde her gün bir haber seyrediyorsunuz. İşte temin ifade ettim, Çatalca'da yüz kırk altı tane kadınımız işveren kapının önüne koydu üç aydır. Yani bu her gün her yerde devam ediyor. Yani örgütlendiğin zaman sanki bu ülkede bir suç işliyorsun. İşveren kapının önüne koyuyor. Değerli arkadaşlarım, bu ülkede yedi milyon üzerinde arkadaşımız, emeklimiz on iki milyon maaş alıyor. Bir yedi milyon sekiz milyon civarında da asgari ücreti on yedi bin lira maaş alıyor. Topladığın zaman ailesiyle beraber yani on yedi bin lirayla on iki bin lira ücret alan aşağı yukarı ülkemizde otuz milyona yakın insan var. Onun dışında şu anda biz kamu iş yerlerinin bir tanesindeyiz, demiryollarındayız. Yani buradaki tablo daha mı müsbet? Yok. Bir sene evvel, bir buçuk sene evvel bir sözleşme yaptık. altı ayda sözleşmede aldığımız ücret eridi. Şu anda öyle bir noktadayız ki yani ben kırk senedir böyle bir sıkıntı hatırlamıyorum. Burada otuz seneye aşmış arkadaşlarımız var. Onlar da böyle bir sıkıntı hatırlamıyor. Ben ilk defa son bir senedir enerji işlerinin, savunma işlerinin, demiryolu işlerinin, karayolu işlerinin, işlerin tamamının yüzde kırkının ek iş yaptığını biliyorum. Yani biri pazarda çalışıyor, biri kamyonla yük taşıyor, biri düğün salonunda garsonluk yapıyor. Geçen hafta ifade ettiler. Bundan bir ay evvel akşam garsonluk yaptığın zaman saatliği yetmiş beş liraymış. Şimdi saatliği yüz lira olmuş. Yani iş yerinden çıkıyor, akşam gidiyor üç saat çalışıyor, üç yüz lira evine para götürsün diye. Bu arkadaşlarımız teknik elemanlar. Bunlar özellikle enerjide çalışıyor. İşte demiryolları hatlarında çalışıyor. Trenlerin güvenliğini sağlıyor. Bunlar askeri fabrikalarda çalışıyor. Bunlar dikkat edilmesi gereken özel iş yerlerinde çalışıyor. Maalesef alım gücünden dolayı iş yerlerine dikkatleri dağılıyor.